altı bin yıllık tarihe sahip Kayseri, kültür, sanayi, ticaret ve eğitim şehri olmasının yanı sıra sağlıkta da Türkiye'nin gözde şehirlerindendir. Gerek kapasite, gerekse hizmet kalitesiyle sadece Kayseri'nin değil, bulunduğu bölgenin sağlık kampüsü konumundaki Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri, ana bina Gevher Nesibe Hastanesi'nin yanında kalp, organ nakli ve diyaliz, hematoloji, onkoloji ve çocuk hastanesinden oluşmaktadır. Modern tıbbın hemen her disiplininde çağdaş sağlık hizmeti sunan Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri, özellikle hematoloji, onkoloji alanında verdiği hizmetler ve uyguladığı tedavi yöntemleriyle bu alanda Avrupa'nın en önemli merkezlerinden birisi haline gelmiştir. Avrupa Kemik İliği Kalite Ofisi C E S I tarafından akredite edilen ve bu sayede Avrupa başta olmak üzere Orta Doğu ve Türk dünyasından hasta kabullerinin yapılmaya başlandığı Erciyes Üniversitesi Kemik İliği Nakli ve Kök Hücre Tedavi Merkezi'nde yüksek etkili partikül kontrollü HEPA sistemiyle havalandırılan klinik ünitenin yanı sıra özel donanımlı poliklinikler ve kök hücre toplama ve işleme üniteleriyle yerli ve yabancı hastalara yüksek kalitede sağlık hizmeti sunulmaktadır. Yapılan işlem ve yatak sayısı bakımından Türkiye'nin en büyük kemik iliği ve kök hücre tedavi merkezi olan Erciyes Üniversitesi Kemik İliği ve Kök Hücre Tedavi Merkezi son sistem cihazlarla donatılı olup burada görev yapan hekimler mesleğinde saygın ve yüksek bilgi birikimine sahip kişilerden oluşmaktadır.
Erciyes Üniversitesi Kemik İliği ve Kök Hücre Tedavi Merkezi'nde hastalara verilen sağlık hizmetinin yanında üniversite bünyesinde bulunan Genom ve Kök Hücre Araştırma Geliştirme ve Üretim Merkezi Genkök'le ortak çalışmalar da yürütülmektedir. Genkök'te en üst standartlarda hazırlanıp hastalara sunulan gen tedavileri, kök hücre tedavi ürünleri ve tümör aşısı gibi yüksek tıbbi teknolojik uygulamalar bu alanda yapılan ortak çalışmalar arasındadır. Erciyes Üniversitesi hastaneleri ve araştırma geliştirme birimlerinde sadece ülkemiz insanına değil, her şey yaşam için ilkesiyle tüm insanlığa hizmet verilmektedir.
Konusunda uzman hekimlerimizle, iyi eğitilmiş sağlık personelimizle, son teknolojik cihazlarla donatılmış merkezimizde sizlere hizmet etmeye hazırız.